O kadar seviyorum ki bunu. İnanılmaz bir şey. Aşkım. Nerede?
Hoş geldiniz.
Süper.
Sen kokuları aldın ama hiç kusura bakma annem. Bugün tavuk verdim vallahi sana da.
Şimdi alyansları almaya gidiyoruz. Orada var aslında birkaç tane.
Yani onun üzerinden hani.
Aynen.
Bunu beyaz yaparsam gümüş gibi durur parmağında.
Üç o zaman bir tek karar verin. Ben okeyim şey konusuna.
Ama çok güzel durdu.
Ya aslında şurada var da paket olmadı.
Peki kullanırım.
On...
Geçti, geçti canım.
İçinde de seni seviyorum yazan bir kolye vardı.
Verecekler.
Taşın içerisinde.
Evet. O Doğan kaymaklı. Bir şey söyleyeyim mi? Anne kaymağı falan çok güzel. Kocaman kocaman vermişler. Bu cevizli. Bu da fıstıklı.
Yok yok yok. Çocuk.
Ya lütfen bak.
Şimdi o iki saat şey çekiyor. Kalkması etmesi derken.
Senden peçete istedim, beni çek demedim.
Tamam.
Ayrılmazlar peşinden.
Şey yok ya. Gel gel buradayım burada. Gel anneciğim. Annem, annem.
Sen neredeydin? Sen neredeydin?
Oy, oy. Kuzucuğum benim ya. Ya kuzum ya. Sen özledin mi anneyi kuzum? Ben buradayım, buradayım. Sadece farklı odadaydım. Heh, yat anneciğim.
Ciğerimizi yedik.
Bir yerden götürüyor, ben götürmüyorum. Ara sokakta metro yolundan direkt.
Benim bildiğim.
Şimdi Adana'dayız. Tabii ki gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz bu arada vloguma. Hayatım gel gel gel. Şimdi bir İtalyan pizzacısına geldik.
Evet.
Adana'da İtalyan pizzacısı.
Şimdi Adana'da, yani Adana'daki İskenderci fos çıktı.
Ama çok güzel. <laughs>
Şimdi. Evet, bir de ne vardı? Bir şey daha. Heh, sushi de fos çıktı.
Ama sushi Friends'te fos.
Yani üçüncü de olmayacağını düşünüyorum.
Aslında Gaz ama Gazipaşa'daki fren şey e, sushici efsane güzel.
Sevgilime güveniyorum yani.
Friends'i asla tavsiye etmem. Ay mis gibi kokuyor.
Şey çok güzel.
Bana ricotta olsun yeterli açıkçası. Süper. Biz hot pizza istiyoruz. Saat önce mi arayalım siz? Nasıl yapalım?
Yo, hayır. Eğer tam bir buçuk saat sonra istiyorsanız o şekilde hazır olacak.
Heh, evet evet. Süper.
Resmen bütün videolarımın kahramanıyla artık video çekebiliyorum. Aşırı mutluyum. Aşırı mutluyum. Şimdi buradaki pizzayı alacağız. İki saat sonra zaman verdik. Ondan sonra dedik ki burada iki saat sonra hazır olsun. Çünkü zaten pizzanın hazırlanma zamanı yarım saatti. O arada da asla boş duramayız çünkü hiçbir şey yemedik daha. Hamburger yemeye gidiyoruz Chuckbox'a. Orayla da nasılmış bir orada bir tadarız. Ben de işte önce gitmedim. Klasik burger alırım ben ama ya. Loroso yaprakları ne demek? Marul mu bu? <laughs> Bak New Yorker Burger. Sinoş'ta gelseydi keşke.
Sinoş'a zaten şey yapma bunu bir şekilde.
Ne yapmayayım?
Hani canı çeker ya. Gerçi o am böyle
Bunu, bunlar hep YouTube'da. Bunlar hep <laughs> artık YouTube'da.
kaçış yok diyorsun.
Aynen öyle. Gel annem, buraya gel.
Narin gel. Gel.
Narin, aşkım. Güzelim. Paketleri aldık, parka gidiyoruz. Allah. Bakalım. Narin de galiba biraz istiyor ama biraz zor.
Hepsi aynı. Hamburgerlerin hepsi aynı.
Güzel bence. Dur bakalım nasılmış. Ay bu ekmeği çok severim. Bu ev yapımı. Şey bu fırın ekmeği. Fırınlarda yapılır ya. Hmm, böyle hazır ekmeklerden değil, çok sevdim.
Bayağı iyi.
E tabi parkta olunca şimdi patates soğan halkası sos ve Sprite sona kaldı.
İyi ki de parkı bulduk.
Gerçekten şu birinciye, sonra şu beşinciye, altıncıya, bunlara uymayan o kadar çok insan var ki. Şimdi yedik. Çok güzeldi, değil mi?
Müthişti şeysi de yani soğan halkası ayrı güzel. Ama ben ekmeğe bittim.
Ekmek çok iyiydi. Ekmek o kadar güzeldi ki.
Ekmek yani çiçek ekmeğin böyle daha lezzetlisi gibi.
Aynen.
Ama hamburgerle bu kadar yakıştığını yani e, şaşırtıcı. Ciddi anlamda öneriyoruz. Linkini zaten paylaşır. Paylaşırsın sen.
Böyle çok özlemişim burayı. Gölge ne kadar soğuksa güneş o kadar ısıtıyor. Ellerim var ya dondu dondu. Ha, ri, na, ri, na, ri. Kızım. <laughs> Ay çok güzel var. Nasıl güneşli, nasıl tatlı. Evet, bakalım. Uzun zamandır yemiyorum ben de. Wow, güzel oldu. Ee, pizzamızı yedik. Şöyle oldu. Yarım saat kaldığı için hani bahsetmiştim ya bir saat üçte alacağız diye. Saat üçe gelmeden biz buradaydık. Pizzamızı hazır ettiler sağ olsunlar. O yüzden yedik. Biz acılı pizza istedik. Üzerine ricotta istedik.
Hala yanıyorum. <laughs> Acı pizza sevenler mutlaka acılı pizza yesinler. Çok güzeldi. Buranın çalışanları da çok tatlı. Ortam çok temiz. Yani paket servisi gelip hemen alabiliyorsunuz. Her şey çok güzel. O yüzden burayı gönül rahatlığıyla öneririm. Benim favorim bir kare pizzadır Adana'da, bir de burası. Şimdi hamburgerimizi yedik. Menü yedik tabii ki. Pizzamızı da yedik ama ondan ikişer dilim yedik yani. Fazla değil, ikişer dilim yedik. Dört kişi yedik. E şimdi bir tatlı yemeyelim mi? Waffle'cı açıksa şimdi waffle house zamanı.
Nereye diyor? Arabaya diyor. Waffle'cıya gideceğiz diyor.
Anne ya, kameralara yakalandım dedikodumu yaparken.
Ay.
Zaten çok büyük değil bu. Sandviç şeklinde zaten.
Evet yani çok büyük değil.
Dilim değil.
Sana sütlü çikolata dedim.
Tamam.
Çilek. Başka?
Fındık ezmesi.
Fındık ezmesi mi?
Fındık ezmesi değil de şey şundan.
He, onu bir kısım.
Karamel.
E, o karameli sadece böyle hani ikiye böleceğiz ya.
Krema pardon.
O ikiye böleceğimiz yere birini yapabiliriz.
Aynen.
Bir tarafına. Sen ekstra bir şey istiyorsan.
Ya şunlardan koydurma. Yani şöyle çok şeylerden şunlardan falan koydurma. Sen bak gerisini sen sağla.
Tamam. Azıcık da fındık alalım.
Aynen.
Yeterli bence. Tamam. Çok da karışık olmasın.
Altında halka yiyeceğiz.
Of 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 of.
Ama azıcık ara verelim ya.
Tamam, gidene kadar on beş dakika geçer zaten.
Nasıl yiyeceğiz yani?
Dünyanın en uzak dediği yer orası.
E bir de kahve molası. Kahve stoklarımız bittiği için. Şimdi biz Narin'le, Narincim, Narin. Şimdi biz Narin'le arabadayız. Yani artık yarım kalmadı bir şeyler yemeye. O yüzden bir şeyler yemek için indiler herkes. İşte tatlı yemek için indiler. Daha önce gelmiştim buraya. Bu e, üç günde otuz üç mekan testi videomda gelmiştim. Ağaçaltı tatlıcısı. Oraya geldik. Şimdi waffle'dan sonra sabahta dondurma yemiştim. Daha hiçbir şey yemeden kahveden sonra. Fakat bugünkü tatlı hakkım bitti. Yani ben aslında artık yiyemiyorum. O yüzden şimdi inmedim. Birazcık dinleniyoruz arabada çünkü aşırı yorulmuşuz. O kadar yorulmuşum ki. Hani her yeri böyle gezdik ettik. Of fenaydım yani.
Ben üç kişi gideceğiz tek araba.
Tamam. Fark etmez. Nereye dersen
Tamam, önce önce eve uğrayacağız. Ben bu yola bayılıyorum.
Ya var ya delik hizmet ya.
Ayıpsın Mustafa. Kardeşim bir tane daha söyleriz ya. Canın sağ olsun.
elli saat daha bekleriz artık.
elli saat daha bekleriz, ne yapalım? Ee, Çekmiş.
on bir alacağız. Bugünün son durağı. Biraz midye yiyeceğiz ama artık şiştim.
on beş tane var orada.
Evet, sıcak bir de.
Kuzum. Hadi gidiyoruz. Hadi yürü. Hadi yürü gidiyoruz. Koş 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 koş. Günaydın. Hoş geldin. Hadi koş bakalım. Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Ay hava çok güzel. Şimdi ekmek almaya çıktık. Güzel güzel ekmek alacağız. Peynir alacağız. Sonra ondan sonra kahvaltıdan sonra bir helva seansımız var.
Kahvaltımızı yapacağız.
O yüzden çam fıstığı alınacak. Bir güzel güzel bir çam fıstığımızı da alalım. So- Öyle mi diyorsun?
Lahmacun seansımız var bugün. Tabii bugün lahmacun var.
İyi bakalım. Ne haber Efe? İyiyim ben de. Hoş bulduk. Görüşürüz. Hadi gel kızım. Narin de Efe'nin peşinden gidiyor bak. Gel bakalım. Ondan sonra güzel bir hafta sonu yasağının keyfini çıkartacağız. Adana'da hafta sonu yasağı. Evde bayağı bir yemekle geçecek. Çam fıstığı denemeler o kadar pahalı ki en uygun ve en güzeli kesinlikle burada.
Müthiş ya şu.
Of ya var ya şu sıcak pidenin tadı hiçbir şey yok. Şimdi
Hayatım şey karışım malaşım bol bol.
Şimdi önce yumurta beyazı.
Karıştırırsın güzelce değil mi aşkım?
Tabii ki karıştırırım bir kere.
Ben karıştırayım mı?
İstiyorsan karıştır.
Ya.
Ama şey zaten bu bembeyaz olacak.
Tamam ben karıştırayım ver.
Al tabii ki karıştır.
Güzelce güzelce karıştıracağım.
Tabii ki. Biliyorsun biliyor musun?
Hı.
Bak böyle sadece döküyorsun.
Tamam dök. Ay. Ay.
Evet, şunu da sıyır. Sıyır bunu da. Çık şimdi. Ben bunu alacağım kendime. Çeyizin ikinci partı. İlki bir bornoz takımı, <laughs> ikincisi de bu. Çok güzel. Yağı da böyle kurabiye de koymuş. Aslında çok tatlıymış da işte bu kelebekler beni benden aldı. Çok mu yeni gelin işi? <laughs> Oo, sunum önemlidir. Aslında güzel de işte. Bence. Şu koku var ya. Oh. Çekiliyorum. Bir, iki. Oh. Üç.
Bunu bazen yapamıyorum. Değil mi? Baksana şu kıvama.
Ben, ben bunun ustasıyım. on kilo vermez. Şey, cenazelerde ben yaparım. Pişiririm vallahi yeter bana.
Allah Allah gerek etmesin.
<laughs> Ya kız yok, o kadar kalabalığa yapıyorum yani onu düşün.
Allah gerek etmesin vallahi.
<laughs> O kadar ki yapıyorum.
Tövbe estağfurullah. Yasaklar da olsa bizi tabii ki durduramadı. Biz şimdi Mustafa'dan bir sürü şey istedik. Ama ne kadar ne istediğimizi şimdi Mert anlatacak. Hazır mısın? <laughs> Evet.
Yeterli olduğuna da emin değilim.
Şimdi Mustafa'dan ne istedik?
Şimdi Mustafa'dan e, evdekileri doyuracak kadar lahmacun istedik.
<laughs> Evdekiler olacak.
Tabii kendisinin de e, gönlü bol olduğu için yirmi beş tane lahmacun siparişi vermiş. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkürler kardeşim.
Üzerine biz e, iki kiloluk e, midye söyledik. Yaklaşık elli altmış tane denk geliyor. E, midye dolma.
iki kiloluk mu?
Evet evet, midye dolma.
iki kilo elli altmış tane mi denk geliyormuş?
Aynen öyleymiş. Öğrenmiş olduk.
Hadi bakalım. Bunlar hep genel kültür.
Ee, üzerine bir de e, yaklaşık beş porsiyon işte içinde profiterol, e, işte cheesecake, e, başka sütlaç gibi, tiramisu gibi şeylerin bulunduğu bir tatlı sepeti söyledik.
Sütlaç, tiramisu. Joker geldi çünkü Alaçatı'dan.
Aç bir şekilde bekliyoruz kısaca.
Aç bir ilaç, aç bir ilaç bekliyoruz. Şimdi Alaçatı muhallebisi geldi. Kaymaklı ekmek kadayıfı, tiramisu. Bunlar keşkül galiba bu. Bunlar profiterol. Bu iki kilomuş şimdi bu midye. Ama sıcak değil sanki.
Valla iki sıcak, sıcak, sıcak dedim.
Yok sıcak. Hadi bakalım. Yemem dedim ama bundan yenir ya.
Bundan da yenir ya.
Sen de sevdin diye dünkü yerden aldık. Şu keyfi yani daha otuz ikimden sonra yaşıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Çaya düşer oldum bu ara. Bu iki gündür çay. Çay içiyorum. Dün altı tane içtim. Bugün kaç tane içeceğim bilmiyorum.
Bu arada efsaneymiş.
Çok güzel değil mi tadı? Yanların o kadar tatlı duruyorsun ki.
Şu gördüm.
Küçücüksün narin.
Göre kime göre?
Hı. Ben şimdi ne istiyorsanız vereyim.
Şu görmüş olduğunuz kahvaltı masası.
Mustafa, sana ekmek vereyim.
Burası da sana özel Mustafa, bak şöyle.
Evet evet ora.
Al.
Tam alırız abi.
Hoş geldin Mustafa'cığım.
Tamam, olsun olsun.
Aman efendim, aman efendim, hoş bulduk.
Bir tane.
Sağ olun, var
<laughs>
Hayatım.
olun. Yine ben, değil mi?
Teşekkür ederim.
Hani.
Evet. Ay çok güzel ısınmış hepsi.
Ben alırım buradan zaten.
Hmm. Sübhanallah. Koş. Koş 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 koş. <laughs> Annem. Merhaba.
Günün ilk menüsü tantuni. Göksel'den biftek tantuni söyledik.
Evet.
Sonra da Hünkâr'dan çiğ köfte söyledik.
Evet, soğutmadan e, alabilirsek çok iyi olacak yani.
Hep YouTube hakkım engelleniyor ya.
Güzel. Evet yani.
Hep influencer oluşum engelleniyor benim.
Evet. E, gördüğünüz gibi.
Şimdi include minclude.
Aynen. Hadi yemek yiyelim.
Hadi hadi yeme.
Yiyelim. Dur bir elimi elimi.
Bastırıyorsun önce, tamam mı?
Bastır.
Bastır. Heh. Sonra diğer taraftan yukarıya doğru.
Çek çek çek.
Ha gayret.
Evet. Bravo. Bunun altında da pidesi var.
Oo.
Günaydın. Şimdi galiba kaçıncı gündeyiz biz? Ben hiç bilmiyorum, artık sayamıyorum. Galiba beşinci gündeyiz. Beşinci günün sabahındayız. Ve şimdi Narin tam olarak buramda. Şuramda ya. Kedisi köpeği olanlar bilir. Karın ağrısı çekerken böyle tam karınlarını koyunca ki o gelen, o böyle tarif edilemeyen huzur yaşıyorum şu anda. İyi ki varsın Narin.
Evet, özledim ben seni.
Ay videomu izledim de şimdi. Yüzüm gözüm nasıl şiş ama nasıl şiş. Açı da galiba biraz yamuk. Bakayım. Hala şiş. Bayağı yedik. <laughs> Ödem oldu hep ödem.
Ceviz kaymağı, işte çoban peyniri, köy yumurtasıyla falan besleniyoruz artık.
Çok gelmiş.
Artık yani paket servise abone olduk ya. Her an bir yerden paket servis geliyor.
Bizi bir gören olsa.
<laughs> Narin o kadar güzelsin ki Narin. O kadar tatlısın ki Narin. Spa Narin. Kızım. Annem. Ne oldu? Suya mı kalktın? Gel. Dur. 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 İçinden çık bir önce. <laughs> Sen nasıl bir sıpasın? Hadi bakalım. Yok kahvaltı.
Narin. Annem. En sevdiğim şey şu an. Of, o kadar güzel olmuş ki. Nasıl süt döktüğümüzü unutmuşum.
Eskiden dökmüyordum ama artık döküyorum.
Yetmiyor değil mi ha şeyi?
Çok kuru oluyor altının keki.
Yuh yuh. Ben sadece beş dakikada mutfağa indirdim. Bravo sana. <laughs> Yani hep aklımdaymış demek ki bunlar.
Evet, bunlar lazım olunca almam gerekiyor.
Bak şimdi Hülya'yı bekliyor bak.
Hadi gel anne.
Ha? Hadi bakalım.
Şalgamlar bunlar ikram. Bir sürü, şuna bakar mısın? Bir sürü sos. Burada sekiz tane hamburger. Bol bol her şeyden bol bol var. Üf. Otur. Otur. Otursana. Hadi otur.
Sen otur da ben yorulmuşum, oturma.
Keyfi bilir.
İyi değil mi bu?
Hı hı. Yani maşallah ya.
Vallahi.
Ortadakini de süs olsun diye mi söylediniz?
Tabii ortadakinin süs olsun diye söyledik.
Çocuklarınızın çikolatası.
Ay vallahi buraları özlemişim biliyor musun? Çocukluğum geçti resmen buralarda.
Zaten yarın gidiyoruz. Sadece burada olmayacağız artık tipi olarak. Hani şey.
Üf. Mekana bak. İf. <laughs> Biraz önce nasıl yaptım öyle?
Burası açık değil ama ya.
Açık mı değil? Bilmem. Aa, Beymen'i buraya açmışlar çünkü o yüzden kapalıymış. Sana kocaman Beymen açmışlar buraya. Bakko falan. Kapatmış demek ki Ziyapaşa'daki mağazalarını. Şöyle Joker falan. Canım Adana'ma neler açılmış ya. Ay bu Adana Park A V M'ye geldik. Yok hayır, burası sıfır bir burada. Ne kadar güzel yapmışlar burayı. İnanamıyorum yani. Adeta bir zorlu. Çok sevdim. Burası daha yeni açılmıştı. Ben daha ilk defa geliyorum. Gerçi bir şey yapmayacağız da. Hadi bakıp çıkacağız. Abi ben buraya bayıldım ya. Şuraya bak.
Çok sevdim.
Süper. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Gelin getirin getirin getirin. Koy koy. Soğansız mı bu?
O soğansız olan
Var elim yanıyor şu an ya. Son lokmaya kadar aynı sıcaklık. Hakkı'dan cevizli ve fıstıklı kadayıf almaya geldim. Nasıl? Ha, öyle iyi, güzel. Cezerye, tahin ve pekmez alacağız sevdiklerimize. Buradan da hem baklava hem de fıstık ezmesi, Antep fıstığı ezmesi alacağız.
İkisi aynı mı?
Tamam, bir tane de bundan alacağız. Adana'da dondurma denilince akla gelmesi gereken ilk adresi burası. Şimdi çikolatamızı aldık. Çiçeğimizi sipariş verdik. Yüzüklerimiz bugün benimki e, geçici ama olsun. Kurdelemiz de tamam. İsteme olmaması için hiçbir nedenimiz yok şu an için. Aşkım, aşkım. kırk bir günlük evli çiftin isteme törenine hoş geldiniz.
Hoş geldik.
Hoş geldiniz. <laughs> Nasıl bir duygu hayatım? Bugün beni isteyeceksiniz.
Vallahi aynen. Ya her şey, damat her zaman için figüran bu işlerde, onu gördük.
Aynen. <laughs> Aa, aa, aa.
Yani gelinimiz burada, baş tacımız.
Aşkım. Öyle demek.
Ee, olsun ama öyle gerçekten de.
Damadımız.
Hani hani gelinimiz baş tacımız.
Damadımız bir tane. Çok seviyoruz biz damadımızı.
Öyle bakalım.
<laughs>
Gelini alacağız inşallah kırk bir gün sonra.
Allah'ım, Allah'ım. kırk bir gün sonra yarime official olarak kavuşuyorum.
Kız. <laughs>
<laughs> Bu Turgut Özal'da Sosyete Pazarı'nın karşısında Beyoğlu Gurme Şarküteri var. Oradan şimdi peynirlerimizi aldık. Ben öyle çok peynir seven bir insan değilim ama hatta hiç aramam. Yani zeytinciyimdir. Ama burada bir çoban peyniri var. Yani bu kadar mı güzel olur ya? Hele o pideyle, o çayla. Yani bir çaya hasta oldum zaten bu Adana'da. <laughs> otuz iki yaşından sonra dört gündür sadece çay içiyorum. Bir de bu peynire. Yani çoban peyniri diye mutlaka aratın. Yani bulun yani, çok güzel. Böyle tuzsuz, kaşar gibi yumuşacık. Ama böyle beyaz peynir gibi çok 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 güzel. Bir peynir ne kadar güzel olabilirse o kadar güzel. Bence.
Ya Narin.
Onu bir açalım. Bir bakalım neymiş.
Tamam.
Bu arada.
Ya.
Mis hayatım siyah mı?
Bu güzel. Tam senin ağzına layık.
Peki. Peki sevgilim, sen senin elinden her şeyi içeriz.
Tadına bakalım o zaman.
Tabii bakalım aşkım. Peki.
Hadi bakalım.
Ellerine sağlık aşkım. Çok lezzetli olmuş. Oh oh oh, çok beğendim, çok beğendim.
Afiyet olsun. Starbucks on the go'lardan hiçbir şey almadım daha önce ya. Fiyatları da böyleymiş. Böyle iki çeşit kahve var. Güzel aslında.
Yeşil fırından. Bak ne kadar tatlı insanlar. İkisi de bitiyor efendim, afiyet olsun yazmışlar. Ben iyice yırttım burayı. Teşekkürler.
Hı. Niğde'de Niğde gazozuyla ıspanaklı labneli börek keyfisi. Ay var ya, yıllardır önünden geçiyorum şuranın. Gerçekten daha yeni. Bak Himalaya tuzu da varmış burada. Aslında alınabilir. Ay buraya hep geliyorduk. Yani hep önünden geçiyorduk ama hiç kısmet olmamıştı resmen gelmek. Böyle burnunuzdan çekince sanki burnunuz böyle iyot doluyor. Çok güzel. Yani çok bir özelliği yok bak ama insanlar şeye giriyor. Gölün içine falan girip orada fotoğraf çekilenler var. Bayağı da Türkiye'nin yüzde sekseni mi? yüzde altmışının tuz ihtiyacı da sadece buradan karşılanıyormuş. Güzel bir yer ya burası. Derin bir nefes alıp burnu açmak için birebir. <laughs>
Çok güzel oldu.
Tamam.
Feeling rich.